Ee, şimdi Formula'nın Türkiye'ye gelmesi konuşuluyor. Bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Evet, dört yıldır İstanbul Park aldığımızdan bu yana çalışmasını yaptığımız büyük olay inşallah olmak üzere. Formula biri beş yıl aradan sonra tekrar İstanbul'a getirmek üzere çok mesafe kat ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayesinde Formula bir e, inşallah seneye İstanbul Park'ta tekrar koşulacak. Türkiye'nin e, bence çok başarıyla yaptığı bir organizasyondu. Tabii bundan sonra bizim de e, İntercity olarak e, işi yüklenmemiz ve sorumluluğu almamızdan dolayı çok daha iyi olacağına eminim. E, bugüne kadar az seyirci geliyor diye eleştirilen bu yarışı biz çok büyük bir hedefle yapmayı düşünüyoruz. Seneye inşallah yaptığımızda yüz elli bin seyirciyle dünya rekorunu da kırmak hedefimiz var. Bugün için Türkiye'nin, İstanbul'un turizminin ve her türlü yatırım ortamının bundan çok olumlu etkileneceğini düşünüyorum. Çünkü sadece oraya seyirci olarak gelmiyor insanlar. Dünyanın önemli iş adamları, sanat adamları, siyasi adamları hepsi bir arada oluyor ve karşı taraftan muadilleri veya dostlarıyla iki üç gün İstanbul'da geçiyorlar. İstanbul'un da Türkiye'nin de tanıtımıyla alakalı çok önemli bir fırsat. yüz elli bin kişinin, bunların elli bin İstanbul'dan, yüz bini İstanbul dışından geldiğini düşünürseniz nereden baksanız üç yüz elli dört yüz bin geceleme olacaktır. Turizm için çok büyük bir rakam. Ee, inşallah hep birlikte seneye İstanbul Park'ta Formula biri çok güzel şekilde organize ederiz.
Bunun dışında farklı serileri Türkiye'ye tekrar geri getirmeyi düşünüyor musunuz?
Evet, Formula bir yalnız kalmayacak. Formula bir ile beraber birkaç tane daha büyük dünya şampiyonasını seneye İstanbul'da ev sahibi olmak istiyoruz. Onlarla da görüşmelerimiz az kaldı. Bitince anons edeceğiz inşallah.
Çok teşekkürler.
Sağ olsun.